Emek vermek çocuğu şımartır mı? Merhabalar, ben psikolog Merve Paltacı. Bugün çocuğa emek vermek çocuğumuzu şımartır mı ve davranış problemlerine sebep olur mu? Bu kısımları biraz konuşalım istiyorum. Önceki videomuzda hem çocuk hem yetişkin temelinde sınırlarımızı çizmek, sınırları talep edebilmek ve bazı noktalarda trip atmadan taleplerimizi dile getirmek noktasını konuşmuştuk. Burada aslında temel amacımız ihtiyaçlarımızı görmek ve ifade edebilmekti. Peki biz bu ihtiyaçlarımızı nasıl anlıyoruz, nasıl tanıyoruz, nasıl biliyoruz? Tam olarak çocukluk dönemimizde şekillenen ilişkilerimizle tanımlamaya başlıyoruz. Ve bunlar yetişkin ilişkilerimize de yansıyor. Hem partner ilişkilerimize hem de iş ilişkilerimize, sosyal hayatımızda kendimizi koyduğumuz yer, insanların bizi koyacağı yere dair tanımımız ve beklentimiz, insanlara dair vereceğimiz emeğin potansiyeli boyutuyla alakalı sınırlamalarımız ve insanların bize göstereceği değerle, verecekleri emekle alakalı beklentilerimizi doğrudan şekillendiriyor. Peki bu noktada yeni jenerasyon ebeveynler olarak çocuklarımızı hem bizim mahrum kaldığımız duygusal ve fiziksel konulardan mahrum bırakmadan yetiştirmek isterken hem de çocuklarımızı şımartmadan, çizgisiz, sınırsız ve kontrolsüz bir noktaya taşımadan yetiştirebilmek noktasında dengeyi bulmaya çalışıyoruz. Bu noktada en çok zorlandığımız kısım, ben çocuğumun üstüne titredikçe, çocuğuma emek verdikçe şımarır mı konusunda kafamızda soru işaretlerini olmasından kaynaklanıyor. Bu soru işaretini en çok güçlendiren kısım aslında toplumdan ve bir önceki jenerasyondan aldığımız geri dönüşler. Siz böyle yaparsanız çocuk çok şımarır, 2 gün sonra sizi dinlemez. Siz böyle yaparsanız çocuğu bundan sonra zapt edemezsiniz. Siz böyle yaparsanız çocuk sizi parmağında oynatır gibi çevremizden aldığımız geri dönüşler aslında çocuğumuzu desteklemek isterken kontrolü mü kaybediyoruz, yanlış mı yapıyoruz soru işaretlerini içimizde oluşmasına sebep oluyor doğal olarak. Peki bu noktada çocuğumuza sağlıklı bir emek vermek ile içi boş bir şekilde şımartmanın arasındaki farkı nasıl ayırt edeceğiz? Öncelikli olarak çocuğu içi boş bir şekilde şımartmak diye tanımladığımız kısım daha çok çocuğun duygusal ihtiyaçlarını tam olarak görmek, anlamak, konuşmak, dile getirmek ve çocuğun yanında olduğumuzu hissettirmekten öte. Çocuğumuz ağladığı zaman sussun diye oyuncağını almak. Çocuğumuz etraftakiyle herkes, bütün arkadaşları, akranları belli oyunlara, belli gruplara götürülüyor diye belli kurslara göndermek. Yahut akranlarından geri kalmasın, mahrum olmasın, herkes almış diyerek ona bazı oyuncakları, aksesuarları, eşyaları alıyor olmak. Son model telefonu alıyor olmak. Çocuğum için ben en iyisini yapıyorum tatminini sağlamak için çocuğun ihtiyaçlarından öte kendi kafamızdaki bazı tiklere nokta koymak, işaret koyabilmek için yapmış olmak ve tamamlamış olmak hedefiyle çıktığımız yolda bazı duygusal ihtiyaçlarını ve çocuğun asıl kişiliğini, kimliğini, ihtiyaçlarını, sınırlarını ve dönemi koşullarını ıskaladığımız noktalarda ortaya çıkar. Burada çocuğun İhtiyaçlarını gözetirken çocuğumuzun kişiliğini tanımlamak, bulunduğu ortamı anlamak, çocuğumuz nelerden hoşlanır, duyusal yani bedensel anlamda ihtiyaçları ve hassasiyetleri nelerdir, çocuğumuzun yetenekleri ve istekleri nelerdir, çocuğumuz nelerden tatmin olur ve neler aslında onu çok da mutlu etmez gibi çocuğumuzu genel bir çerçeveden iyi tanımak noktasında ıskaladığımız konuları dışarıda materyal dünyada çocuğum için şunu da yaptım, çocuğum için bunu da aldım dediğimiz kısımlarda evet içi boş bir şekilde çocuğumuza bir şeyleri sağladığımızı zannederken aslında kendi ebeveynliğimize dair yapmamız gerektiğini düşündüğümüz şeyleri yaparak kendimizi rahatlattığımız bir noktada kalmamızdan kaynaklıdır. İçi boş bir şımartma dediğimiz kısımda çocuk görüldüğünü, duyulduğunu hissedemez. Bu noktada istediği kadar ihtiyaçları alınıyor olsun, istekleri, o istediğini aldım, şunu da istemeye devam etti, bunu da yapmaya devam etti, hala söylenmeye devam etti hocam, biz bu çocuğun isteklerini doyuramıyoruz dediğimiz kısım aslında çocuğun orada fiziksel, materyal talepleriyle görülme ihtiyacının tam olarak ebeveyn tarafından duygusal anlamda karşılanmadığının bize bir işareti olması gerekmektedir. Burada eğer çocuğumuzun sadece istediğini alıyorsak, istediğini yapıyorsak ya da onun için uygun olduğunu düşündüğümüz, iyi olduğunu düşündüğümüz şeyi yaparken çocuğumuzu duygusal anlamda desteklemek, ona duygusal olarak evet bundan memnun olduğunu görüyorum, senin için sevindim. Bundan rahatsız olduğunu gördüm. Bunu yapabilmen için bunun üstünde çabalarken, uğraşırken senin yanındayım. Evet bunu deneyebilirsin. Başarılı olsan da başarısız olsan da ben yanındayım mesajını duygusal anlamda onunla sakin ve stabil kalarak zorluklarını ve mutluluklarını kapsayan bir tavırda olabilmek bizim zaman zaman asıl ıskaladığımız nokta olduğundan dolayı çocuğumuz tırnak içerisinde evet şımarabiliyor. Fakat burada asıl şımarmak dediğimiz tanım toplum tarafından yanlış etiketlendirilmiş bir tanımlama. Çünkü aslında gerçek anlamda içi dolu bir şekilde emek gören bir çocuk şımarıp sınırlarını da taşkınlığa sebep olmaz. Şımarmış bir çocuk aslında sadece daha çok görülmeyi, daha çok duyulmayı alıştığı ve karşılık aldığı davranışlar örüntüsünde devam ettirmeyi öğrenmiş bir çocuktur sadece. Burada çocuğumuza isteklerini bir anda kesmek değil, bir şeye hayır derken ya da onun için iyi olduğunu ve yapmasını istediğimiz şeyleri, örneğin bir diş fırçalama alışkanlığı kazandırmak noktasındaki tavırlarımızın tamamen duygusal anlamda onun zorlandığını da memnun olduğunu da gördüğümüz, kapsadığımız ve onu desteklediğimiz bir tavırda olmamızla sağlanabilecek bir durumdur. Yani aslında çocuğumuza bir şeyleri alıyor olmak, almıyor olmak, çocuğumuzun bir şeyleri yapmasına izin veriyor olmak ya da karşı çıkıyor olmak değil. Bunları yaparken çocuğumuza bunun başa çıkılabilir bir duygusal tablo olduğunu kendimiz başa çıkabilen bir yetişkin olarak hissediyor, bu tavrı sergiliyor ve onun yanında olabiliyor olmamızla gelişir. Bu noktada çocuğumuza öncelikle duygusal anlamda gerekli ve doğru emeği verirken ilk yapmamız gereken kendi duygusal ihtiyaçlarımızı ve tavırlarımızı gözden geçirip olmasını istediğimiz kıvamdan ziyade bizim için sağlıklı olabilecek kısımlara dönüştürebiliyor olmamız gerekir. Çünkü burada asıl ıskalanan nokta ebeveynin bir şeyi çocuktan talep ederken, söylerken kendisinin yapmıyor, yapamıyor olmasıyla arada bir uçurum oluşması, bir farklılık tezat gelişmesiyle çocuğun gözünde bir güven, bir rol modeli olmak noktasında bir zafiyet göstermesiyle gelişiyor. Örneğin çocuğuna sakin olması ya da öfkelendiğinde bağırmamasını isterken, arkadaşlarıyla kavga etmemesini isterken kendi hayatında öfke yönetimini sağlıklı bir şekilde gerçekleştiremiyorsa, çocuğuna doğru bir rol model olamıyorsa bu noktada aslında çocuğumuza doğru bir örnek ve emek verebildiğimizden söz edemiyoruz ne yazık ki. Öbür yandan çocuğumuza bir şeyin yapacağımızı söylediğimiz zaman bunu yapabiliyor olmamız, yapamıyorsak gerekli noktalarda açıklamaları yapabilmemiz ve zamanı geldiğinde telafilerini yapabiliyor olmamız ebeveyn olarak çocuğumuza karşı olan en büyük duygusal sorumluluklarımızdan biridir. Çünkü güven ilişkisi, evet bu durumda bu var. Benim annem babam bunu yapar, bunu yapmaz. Bana bu söylendiyse bu böyle olacaktır şeklinde söylenen ile davranışta olanın, planlanan ile gerçekleşenin aynı düzlemde olması bir güven teşkil etmesiyle gelişebilir. Bu noktada ebeveyn söylediklerini yapmıyorsa çocuk için çok muğlak, güvensiz bir alan oluşturacağından dolayı ne yazık ki çocuğa verdiği emek, yaptığı diğer yatırımlarda çocuğun için ya da çocuğa söylediği şeyler, örnek verdiği, talep ettiği şeyler çocuk için çok da bir ifade etmeyecektir. Çünkü çocuklar isteklerde bulunur ama güvene, netliğe ve sınırlara ihtiyaç duyar. İhtiyaçlar her zaman isteklerden önce gelir. İhtiyaçları karşılanmamış bir çocuğun isteklerinin yerine getiriliyor olması ne yazık ki doyum ve tatmin, güven ilişkisi ve zemini sağlamaz. Bu noktada ebeveynlerin en çok istikrarlı olması, söyledikleriyle yaptıklarının tutarlı olması ve uygulanan koşullar içerisinde kendi duygusal stabilizasyonunu sağlayabiliyor olması önemlidir. Bu noktalarda ebeveyn zorlandığı noktalarda ben çocukken yetiştirilirken hangi noktalar ıskalandı, bana ne verilemedi, güven noktasında, istikrar noktasında ya da sabır noktasında bir şeyleri geliştirebilmek noktasında ben neyi alamadım ki çocuğuma şu an neyi veremiyorum kısmına bakması, bu noktaları geliştiriyor olması, bu noktalardaki önce kendi ihtiyaçlarını karşılayıp kendi kabını dolduruyor olabilmesi ve çocuğuna da bu kaptan ihtiyaçlarını verebiliyor olması gerekiyor. Bu kısımda ebeveyn tutarlı olduğunda, söylediklerini yerine getirdiğinde, çocuğuna doğru bir rol model olabildiğinde, çocuğu bocaladığında, zorlandığında ya da duygusal olarak kapanı kısılmış hissettiğinde yanında kendine güvenen, kapsayabilen ve hoşgörülü bir şekilde sakin kalabilen, yani bu durum evet şu an zorlayıcı ama bu baş edilebilecek bir durumdur izlenimi verebilen, hissiyatını verebilen bir ebeveyn çocuğun aslında doğru bir şekilde, yeterli bir şekilde emek verebilmiş, zemin tutabilmiş olur. Bu noktada gerçekten emek verilen çocuk, evet ilişkiler bu şekilde sağlıklıdır. Ben bunları hak ediyorum. Ben sevdiklerim tarafından duyulmayı, görülmeyi, verilen sözleri tutulmayı hak ediyorum kısmını öğrendiği için şımarmak yerine mutlulukla, coşkuyla çocukluğunu yaşayabilir ve kendi değerine, insan ilişkilerine, insanlarla olan ilişkilerinde kendisine nasıl davranılacağını ya da nelerin normal olduğunu sağlıklı kalıplarla ve tanımlamalarla geliştirmiş olacağı için yetişkin örüntüsüne de bunları taşıyacaktır. Yani özetleyecek olursak çocuğumuzu şımartmak yaptığımız davranışlarla Değil. Bunların içinin ne kadar dolu olduğu, ne kadar boş olduğuyla ilgilidir. Bu noktada kendi geçmişinizde, kendi arka planınızda eksik kaldığını ve bu eksikliklerden dolayı kendi çocuğunuzla ilişkinizde bocaladığınızı hissettiğiniz kısımlar var mı? Buralara bir bakın isterseniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı ve kafanıza takılan kısımları yorumlara bırakmayı unutmayın lütfen.